Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz toplumsal yapı. E, toplumsal yapı değerli arkadaşlar e, bir canlıya benzetilebilir. Nasıl ki canlı bir organizma birçok organdan oluşmuş bir bütün ise toplumsal yapı da birçok unsurdan meydana gelmiş bir bütün olarak ifade edilebilir. Değerli arkadaşlar, bunlar nelerdir? Toplumsal e, yapıyı oluşturan unsurlar nelerdir? İsterseniz hemen kısaca e, başlıklar halinde görelim. Ayrıntısına konu içerisinde değineceğiz. Toplumsal ilişki, toplumsal değer, toplumsal norm, toplumsal sapma, sosyal statüler, toplumsal rol, sosyal prestij gibi konular arkadaşlar toplumsal yapıyı oluşturan temel unsurlar arasında yer almaktadır. Toplumun tanımıyla isterseniz başlayalım değerli arkadaşlar. Toplum e, insanların e, aynı ülkü, e, aynı tarihi geçmiş, ortak amaçlar etrafında bir araya geldikleri ve ihtiyaçlarını gidermek için e, bir arada bulundukları bir bütün olarak ifade edilebilir. Değerli arkadaşlar, e, toplumun tanımı içerisinde aynı zamanda biz toplum olabilmenin koşullarını da ifade etmiş oluyoruz. Ancak bunları maddeler halinde isterseniz tekrar ele alalım. Bunlardan birincisi, belli bir toprak parçası üzerinde yaşama toplum olabilmenin en önemli koşulları arasında yer almaktadır. Ortak bir tarihi, ortak bir kültüre sahip olmak yine bunlar arasında yer alır. Ee, birlikte yaşama isteğinin olması, e, çünkü e, farklı özelliklere sahip, birlikte yaşama isteği olmayan insanları bir toplum olarak değerlendirmek mümkün değildir. E, bu anlamda birlikte yaşama isteğinin olması toplum olabilmenin koşulları arasında yer almaktadır. Ortak çıkarlar için işbirliği yapmak, e, bunu e, biz belli bir ülküye sahip olma, onu gerçekleştirebilmek adına birlikte hareket etme, ideali gerçekleştirme adına ortak e, hareket etme ve dayanışma içerisinde olma olarak da ifade edebiliyoruz. Değişime rağmen belli bir sürekliliğinin olması. Evet, toplum e, tabii ki e, zaman zaman diğer derslerimiz içerisinde de vurguluyoruz. Değişim e, kaçınılmazdır. Bu toplumda da e, gördüğümüz bir e, sosyal olgudur. Dolayısıyla toplum da dinamik bir yapıya sahip olması yönüyle değişime uğramaktadır. Ancak buna rağmen bir süreklilik halinin olduğunu ifade edebiliriz. Sevgili arkadaşlar, toplumsal e, toplumun sınıflandırmasını biz neye göre yapacağız? Bunlardan birincisi so, toplumsal ilişkilerin niteliğine göre biz toplumları ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi değerli arkadaşlar cemaat, diğeri de cemiyettir. Burada cemaat ve cemiyet ayrımını öncelikle e, sosyolog Tönnies yapmıştır.
Buna göre değerli arkadaşlar, cemaatler genellikle küçük topluluklar olarak ifade edilir. Aralarında birincil ilişkilerin görüldüğü bir topluluktur. Ee, ve birincil ilişkilerin de en önemli özelliği arkadaşlar samimi olması, sıcak ve içten olmasıdır. Diğer bir özelliği arkadaşlar grup çıkarlarının bireysel çıkarların önünde olduğu bir toplumsal yapı olarak ifade edilebilir cemaatler. Tabii ki burada mekanik dayanışma söz konusudur. Durkheim'in yapmış olduğu bir ayrım var arkadaşlar. Konu içerisinde ona da değineceğiz. E, mekanik ve organik dayanışma olarak ifade edeceğiz. E, burada arkadaşlar e, cemaatlerde mekanik dayanışma söz konusudur ve kolektif bir mülkiyet vardır. Yani kolektif mülkiyet e, bireysel bir mülkiyetin olmamasıdır. Örneğin köy tipi toplumları düşünürsek ki buna köy tipi yerleşimler örnek gösterilebilir. Köylerde herhangi bir ailenin arkadaşlar e, aile içerisindeki bireylerin kendilerine ait bir mülkiyeti söz konusu değildir. Üretilen e, mallar e, bütün aileye aittir. Dolayısıyla arkadaşlar bireysellik burada söz konusu değildir. Ve gelenekler toplumun e, toplumda hakim olan değer yargıları olarak ifade edilebilir. Cemiyetler ise daha geniş ölçekli topluluklar olarak ifade edilebilir. Bunu toplum diye de e, izah edebiliriz. Burada ikincil ilişkiler var. Cemaatlerdeki ilişkilerin tam tersi, yani kısa süreli resmi ilişkilerin olduğu e, bir yapı. Cemiyetlerde arkadaşlar bireysel irade ve bireysel çıkarlar grup çıkarlarının önünde yer almaktadır. Ve yazılı kurallar söz konusudur değerli arkadaşlar. Yani gelenek göreneklerin dışında artık belirlenmiş hukuk kuralları, yazılı kurallar vardır. Bunlara uymak zorunludur. Bireysel mülkiyetin olduğunu ifade etmiştik. Ve kentler değerli arkadaşlar buna örnek gösterilebilir. Toplumların evrimine göre e, toplumları ayıracağız. Bunlar içerisinde ilkel toplumlar değerli arkadaşlar. İlkel toplumlar içerisinde de klanları en başta görüyoruz. Klan dediğimiz arkadaşlar e, kendilerini akraba olarak sayan topluluklar olarak ifade edilebilir. Neye göre akraba olarak sayıyorlar arkadaşlar? Belli bir toteme, e, belli bir toteme dair inançlarından dolayı kendilerini akraba olarak kabul eden insanların oluşturduğu bir birlikteliktir. Yani aynı toteme inanmak e, akraba olmayı gerektirmektedir. Nedir totem? Hemen ona bakalım. Klan üyelerinin kendilerinden geldiklerine inandıkları ve kutsal saydıkları nesnelerdir. Bu zaman zaman bir ağaç olabilir, bir put olabilir, bir şimşektir ve vesaire gibi örnekler gösterilebilir totemlere. Değerli arkadaşlar, aynı toteme inanan insanlar akraba olarak sayıldıklarından dolayı grup içi evlilikler söz konusu değildir. Yani aynı klan içerisinde evlilikler söz konusu değildir. Klanların birleşmesiyle bir araya gelen topluluklara da biz boy diyoruz.
Bunların özelliklerine hızlıca göz atalım. Bunlar arkadaşlar henüz toprağa yerleşmemiş göçebe topluluklardır ve e, ekonomik hayat avcılık ve toplayıcılığa dayanmaktadır. Burada bireysel mülkiyet söz konusu değildir. E, iş bölümü yaş ve cinsiyete göre değişmektedir klanlarda. Değerli arkadaşlar, tarım toplumlarına baktığımızda özellikle e, tarıma, e, toprağa yerleşmenin önemli sebepleri var. Bunların e, içerisinde biliyorsunuz ekonomik sebepler vardır. E, ekonomik sebepler içerisinde özellikle e, sabanın icat edilmesiyle birlikte artık toprağın işlenmeye başlanması ve toprak mahsullerinin elde edilebilmesi için uzunca bir süre o, belli bir bölgede kalma zorunluluğu e, meydana getirmiştir. Örneğin toprağa atılan bir tohumun E, hasadının elde edilebilmesi için belli bir süre orada kalmak gerekmektedir. Bu da yerleşik hayatı zorunlu kılmıştır. İkincisi demografik, demografik faktör olarak ifade ediyoruz. Yani nüfusla ilgili bir faktördür. E, küçük grupların arkadaşlar bir yerden başka bir yere göç etmesi zor değildir. Ancak nüfustaki patlama, nüfustaki artış artık e, göç etmeyi e, zorlaştırmıştır. Dolayısıyla E, bu noktada arkadaşlar yerleşik hayat, yani toprağa yerleşme e, zorunlu hale gelmiştir. Üçüncüsü ise dini faktörler olarak ifade edilmektedir. İnsanların yapmış oldukları mabetlere, tapınaklara yakın olma isteği ve anıt mezarlar etrafında bulunma isteği arkadaşlar e, toprağa yerleşmenin diğer sebepler arasında gösterilebilir. Toprağa yerleşmiş e, toplulukların birincisi değerli arkadaşlar özlerdir, yani aşiretlerdir. En önemli özelliklerine baktığımızda bunların daha önce de az önce ifade ettiğimiz boyların e, birleşmesiyle meydana geldiğini ifade edebiliriz. Ekonomik hayat artık tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır. Tabii ki tarım e, yani toprağa yerleşme ile birlikte, yerleşik hayata geçmekle birlikte artık e, şu ortaya çıkmıştır. Bir yöneten ve yönetilen ayrımı başlamıştır. Artık burada e, belli insanların güçlerini ortaya koyduğu ve yönetici olarak ortaya çıktıkları bir yapı söz konusu olmuştur. Diğer taraftan değerli arkadaşlar siteler. Ee, bunlar da arkadaşlar özlerin birleşmesiyle meydana gelmiştir. Özellikle antik çağ kentlerini e, örnek gösterebiliriz. Ekonomik hayat burada tarıma dayanmaktadır. Artık zanaat ve ticaret e, küçük çaplı da olsa ortaya çıkmıştır. Mülkiyette artık özelleşme söz konusudur. Yani artık kolektif mülkiyet bir tarafa bırakılıyor. Bireysel mülkiyetler ortaya çıkmıştır. En önemli özellik, burada altını çizmemiz gereken en önemli şey ilk yazılı kuralların artık bu dönemde ortaya çıkmasıdır. Yani sitelerle birlikte arkadaşlar ilk yazılı kurallar ortaya çıkmıştır. Aynı zamanda toplumsal sınıflar da bu dönem, bu toplumda ortaya çıkmıştır. Suç ve ceza arkadaşlar bireyselleştirilmiştir. Yani suçu kim işlediyse artık ona ceza verilmektedir. Klanlarda suçu işleyen kim olursa olsun ceza tamamen klanın hepsine kesilmektedir. Yani ceza kolektiftir. Burada ceza bireyselleştirilmiştir.
İmparatorluklar kentlerde artık e, belli kentlerin e, fazla güçlenmesi ile birlikte diğer kentler üzerinde egemen olma durumunu ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla e, bir kentin diğerleri üzerinde egemenlik kurmasıyla imparatorluklar meydana gelmiştir. İmparatorlukların en önemli özelliği nedir arkadaşlar? Tarım ve ticaret artık e, ekonomik hayatın en önemli unsurları arasında yer almaktadır. Toprak burada arkadaşlar e, kesinlikle özelleştirilmemektedir. İmparatora aittir. E, tamamen imparator belli kişilere toprağı vermekte. Tabii ürün karşılığında bunları vermekte ve e, kendisi toprak sahibi olarak kalmaktadır. Yönetim burada monarşidir değerli arkadaşlar. Din anlayışı değerli arkadaşlar tek tanrılı bir din anlayışıdır. Yani monizm e, burada söz konusudur. Belki burada e, şunu da ifade etmemiz gerekiyor. İmparatorluğun en önemli özelliği arkadaşlar heterojen bir yapısının olmasıdır. Yani farklı dil, din, ırk ve mezheplere sahip olan insanların bir arada yaşadığı bir toplumsal yapı söz konusudur imparatorluklarda. İmparatorlukların zayıflamasıyla birlikte arkadaşlar belli kişilerin güç kazandığını e, söyleyebiliriz. İşte buna biz feodalite diyoruz ya da derebeyliği diyoruz değerli arkadaşlar. Derebeyliğinde de ekonomik hayat yine tarıma dayanmaktadır. E, mülkiyet bu sefer arkadaşlar imparatorun değil artık feodal beylerin eline geçmiştir. E, burada arkadaşlar e, feodallere yani derebeylerine diğer kalan insanların itaat etmeleri zorunludur. Sanayi toplumlarında e, milleti görüyoruz. Milletin de en önemli özelliği değerli arkadaşlar homojen bir yapının olmasıdır. Burada şunları ifade etmemiz gerekiyor. Milleti oluşturan en önemli unsurlar nelerdir? Değerli arkadaşlar bunlardan en önemlisi dil, din e, birliği, tarih, kültür ve ülkü birliği e, bunlar arasında yer alabilir. Toprak birliği de bunlar arasındadır. Özellikleri nedir? Ekonomik hayat artık sanayiye dayanmaktadır. Tabii ki ekonomik hayatın sanayiye dayanmasıyla birlikte e, üretimde de otomasyona geçilmiştir. Yani otomasyonla birlikte arkadaşlar artık e, belli iş bölümü ve uzmanlaşmanın da e, zorunlu olduğunu ifade edebiliriz. Konuyla ilgili soruya göz atalım. Geleneksel tarım toplumlarında kaynakların büyük bir bölümü tapınak, saray yapımı ve savaş gibi alanlarda kullanılırdı. Bu toplumlarda halkın büyük çoğunluğu tasarruf yapamadığı gibi temel ihtiyaçlarını bile zorlukla karşılardı. Ayrıca bu toplumlarda üretimin önemli bir bölümünü ihtiyaç olarak saklamak gerekiyordu. Bu durum geleneksel tarım toplumları ile ilgili e, aşağıdakilerden hangisini açıklamaktadır? Dikkat ederseniz e, toplumun büyük bir kısmı burada gelirlerini e, tapınak, saray yapımına ve savaşlara harcamaktadır. Dolayısıyla tapınaklar e, ve saraylarda e, farklı ka- toplumsal katmanların olduğunu söyleyebiliriz. O halde toplumsal yapıda bir değişkenliğin olduğunu e, burada görüyoruz. Doğru cevabımız burada A seçeneğidir.